Ses deneme 1 2. Tamamdır.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
I hope I will be better striker in this who you told about this, but probably for me important when team win, when don't my score goals, when we have a 3 points. And about Zubkov, I don't know nothing, but I hope they finish this question in this transfer window, and I hope well he come into this club.
Öncelikle sözlerime çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. İsmini saydığınız oyuncular gerçekten büyük, önemli oyuncular. Umuyorum ben de onlardan daha iyi bir santrafor performansı gösterebilirim diye umuyorum burada. Elimden geleni yapmaya çalışacağım tabii ki takımın kazanabilmesi için. Ama benim için öncelik takımımın kazanması. Takımım 3 puan aldığında benim attığım gollerin bir değeri var. Takım kazanmadığında, başarılı olmadığında ben de santrafor olarak kendimi başarılı görmem açıkçası. Zubkov sorunuzla ilgili şunu söyleyebilirim. Çok fazla bir şey bilmiyorum aslında ama umuyorum bu transfer periyodunda transfer olumlu şekilde sonlanacak ve iyi bir oyuncu olduğu için de tekrar beraber oynama fırsatı bulacağız beraber.
Me and it's fast as possible to understand this football, understand how it's important to fight for this club, every match, every training, and I hope we will win a lot of games together.
Öncelikle hocamızla ilgili çok iyi bir hoca, çok iyi bir antrenör olduğunu söyleyerek sözlerime başlayabilirim. Gerçekten bana geldiğim ilk andan itibaren çok dostça yaklaştı, çok arkadaş canlısı yaklaştı. Her gün görüşüyoruz zaten kendisiyle. Onda benden isteği, ilk talebi hem onun oyun mentalitesini, futbol mentalitesini anlamam hem de bu forma için mücadele etmenin önemini anlamamdı. Zaten her gün konuşuyoruz. Ben de bunu yapacağım zaten sürekli. Elimden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalışacağım ve umuyorum hocamızla birlikte birçok maç kazanacağız.
The war we know in Russian it's a terrorist state, and I hope we will have peace. And a lot of kids play not only in Trabzon or all Europe and all Turkey, and of course it's important to come young players to Trabzonspor. It's good for this club. And yes, of course we watch this match with Batagov yes, this evening today, and I hope Shakhtar will be win. Thank you.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum size sorunuz için. Tabii ki şunu söyleyebilirim savaşla ilgili. Devam eden süreci zaten siz de biliyorsunuz. Bir savaş devam ediyor. Umuyorum bu savaşta, Rusya ile olan savaşta bir an önce bitecek ve barış, huzur ortamı bulacak. Bunu söyleyerek sözlerime başlamak isterim. Gelen genç oyuncularla ilgili şunu söyleyebilirim size. Trabzon'a çok genç oyuncu geldi. Bunun farkındayım, bunu biliyorum. Hem sadece Trabzon'a değil, Trabzonspor değil, Türkiye'nin birçok yerine, Avrupa'nın birçok yerine aslında gittiler. Tabii ki onlar da burada ağırlamak, onların burada olması da benim adıma önemli. Evet, sorunuza şöyle cevap verebilirim akşamki maçla ilgili. Akşam beraber izleyeceğiz Arsen'le birlikte maçı ve umuyorum da Shakhtar kazanacak maçı.
To this club, and I want to help for fun, for this city, for everybody. It's very important for us.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum sözleriniz için. Benim buraya gelişimdeki belki de en önemli hedeflerimden bir tanesi daha iyi bir oyuncu olmak burada. Takımımı daha iyi hale getirebilmek, takım arkadaşlarımla daha iyi olabilmek. Tabii ki gol atmak istiyorum, tabii ki asist yapmak istiyorum, tabii ki takımın kazanmasına katkıda bulunmak istiyorum. Ve takımımızla birlikte umuyorum çok da büyük başarılar kazanacağız. Asıl hedefim bu zaten.
The Brazilian and Henry and Suarez. Yes.
Öncelikle ilk sorunuzdan başlayacak olursak eğer ligle ilgili sorunuzla ilgili şunu söyleyebilirim. Burayı tabii ki takip ediyordum buraya gelmeden önce de. Burasının gerçekten iyi ve kaliteli bir lig olduğunu biliyorum. Benim görüşüme göre dünyadaki en iyi 10 ligden bir tanesi Türkiye Ligi. Dolayısıyla burada hırslı takımların olduğu bir lig, iyi takımların olduğu bir lig burası. Ben de kendimi burada daha iyi bir oyuncu haline getirebilirim diye düşünüyorum. Buraya geliş sebeplerimden bir tanesi de bu açıkçası. Burada daha iyi olabilirim diye düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum. Geldiğim şehir bir futbol şehri, geldiğim ülke bir futbol ülkesi. Dolayısıyla ligin gayet iyi, kaliteli takımlardan oluşan, büyük takımlardan oluşan iyi bir lig olduğunu düşünüyorum. Ben de kendimi geliştirebilmek istiyorum. İdol sorunuzla ilgili kendime örnek aldığım oyuncularla alakalı şunu söyleyebilirim. İlk vereceğim örnek, muhtemelen siz de tanıyorsunuzdur. Ukraynalı Shevchenko olacak. Daha sonrasında Brezilyalı fenomen Ronaldo, Thierry Henry olabilir ya da Luis Suarez olabilir. Bunları sayabilirim.
This energy in club, it's very important for our team, and I hope I make this in this club too.
Öncelikle çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi Shakhtar'da uzun bir dönem geçirdim. Benim adıma tabii ki kısa bir dönem değildi. Uzun bir periyotta orada olduğum dönem. Çok iyi çalıştığım bir dönem oldu. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştığım bir dönem oldu. Kendimi daha iyi hale getirmeye çalıştığım bir dönem oldu. Şu anki süreci ifade edecek olursam eğer. Orada gerçekten çok çalıştığımı ifade edebilirim size. Birçok gol attım, birçok asist yaptım. Kupalar kazandık aslında beraber. Başarılar kazandık. Ve başarılar, kupalar kazanırken nelere ihtiyacınız olduğunu, yani konsantrasyonun, enerjinin, kulüp içerisindeki o çalışmanın neleri gerektirdiğini veya neler yapmanız gerektiğini görmüş oldum. Benim yine hedeflerimden bir tanesi de bunu aynı şekilde Trabzonspor'a devam ettirebilmek, belki de daha iyilerini yapabilmek.
And to be better every day in this club.
Şunu ifade edebilirim kendisiyle alakalı. Zaten daha önce de söylemiştim. Banza'nın çok gol attığını bu dönem, bu sezon takıma önemli katkılar sunduğunu zaten söylemiştim. Antrenmanlarda da bunu yakından görme, yakından tanıklık etme şansım oldu benim adıma da. Zaten antrenmanlara çıktığımızda da ceza sahası içerisinde ne kadar başarılı bir santrafor olduğunu, ne kadar iyi bir bitirici olduğunu ben de bizzat görmüş oldum. Aslında bu durum diğer santrafor oyuncularımızın iyi ve kaliteli olması benim adıma da önemli bir durum. Çünkü gün gün, her gün onlarla antrenman yapıyoruz ve benim adıma da öğrenilecek, daha iyiye gidebilmek adına şeyler çıkarmama yardımcı oluyor. Tabii ki bu diğer santrafor oyuncuların iyi olması aynı şekilde beni de en iyimi vermeme, maksimum konsantrasyonumu sağlamama yol açıyor. Dolayısıyla onlarla beraber olmak benim açımdan da gayet iyi bir durum.
The pitch and our the pitch, we have a result.
Evet, gerçekten sizin de bahsettiğiniz gibi büyük isimli futbolculara sahip olduklarını biliyorum ama sahada isimler değil takım oynar. İyi bir takıma sahip olduğunuzda sahada başarılı olan taraf siz olursunuz. Biz de zaten bunu yapmaya çalışacağız takım olarak.
3 points for the club. It's important for me and for this club and for fun.
Tabii ki santrafor pozisyonunda oynamayı isteyen bir oyuncuyum. Tercihimi soracak olursanız orayı tercih edeceğim tabii ki ama eğer hocamızın ya da takımın o maçta bana sol kanatta, sağ kanatta, stoper pozisyonunda ya da kaleci pozisyonunda ihtiyacı varsa ben tabii ki olabilecek her pozisyonda oynamaya hazır olan bir oyuncuyum. Çünkü önemli olan benim nerede oynadığım değil, takımımızın 3 puan alması ve takımımızın galip gelmesi. Dolayısıyla hocamızın, taraftarlarımızın ya takımın nerede ihtiyacı varsa ben o pozisyonda oynamaya hazırım.
Pressing and can control ball. He play everyone style. It's not only offensive.
Bir hücum oyuncusu olarak tabii ki güzel ofansif futbol oynayabilmek, hücum futbol oynayabilmek ama ben zaten bu takım maçlarını izlediğimde bu takımın herhangi bir stilde oynayabileceğini gördüm. Topa sahip olarak oynayabileceğini gördüm. Daha iyi savunma yaparak oynayabileceğini gördüm. Dolayısıyla gayet güzel bir şey tabii ki bir hücum oyuncusu olarak hocanızın hücum futbol oynatması.
Ukraine call me like short. My surname is like Sik. That's all.
Öncelikle teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ukrayna'da benim adıma genelde kullanılan soyadımın kısaltması Sika olarak kullanılırdı. Bu şekilde siz de ifade edebilirsiniz.
Sika, Sika, Sik.
Sika olarak söyleyebilirsiniz ya da Sika olarak nasıl isterseniz.
Like this. Thank you so much. Better can be stay in everybody in football. It's normal. It's part of the life.
Tabii ki üzücü bir durum. Bir ayrılıkların yaşanması tabii ki sizi üzer ama hayatın da bir parçası aynı zamanda ayrılıklar. Tabii ki üzüldüğüm bir durum oldu ama zaten bildiğiniz gibi futbolun bir parçası böyle olmak zorunda. Çünkü hem kariyerim adına hem ailem için böyle bir adımı atmam gerekiyordu. Daha iyiye gidebilmek, daha iyi olabilmek adına. Futbolun içerisinde olan herkesin yaşadığı bir durum. Tabii ki üzüldüm ama tabii ki bu yaşanması gereken bir durumdu. Futbolun bir parçası bu ayrılıklar.
From a lot of.
Öncelikle tabii ki Trabzonspor taraftarları için şunu söyleyebilirim. İzlediğim videoları biliyorum çoğunu. Takım nasıl desteklediklerinin farkındayım. Ben de taraftarlarımızın 90 dakika boyunca her saniye takıma nasıl destek olduklarını kendi gözlerimle görebilmek, buna şahit olabilmek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Dört gözle ben de sahamızda oynayacağım ilk maçı bekliyorum. Ne kadar destek verdiklerinin farkındayım. Tesisler sorusuyla ilgili olarak şunu söyleyebilirim size. Gerçekten en üst seviyede tesislere sahibiz burada. Hem saha olarak hem de diğer imkanlar olarak. Gerek toplantı odaları olsun, gerekse spor salonu olsun. Benim de kendimi geliştirebilmem için her şey mevcut burada.
All what I have.
Geçen sezonla bu sezon başlangıcı arasındaki farkı şu şekilde ifade edebilirim size. Sakatlıklar yaşadım. Özellikle bu burun kırığı yaşadım. Dolayısıyla bu burnum kırıldıktan sonra tekrar geri dönebilmek için bir zamana ihtiyacım vardı. Tekrar o formu yakalamak, tekrar ritim yakalamak tabii ki bir zaman gerekiyor. Geliştirmem gereken özellikler konusunda şunu söyleyebilirim. Tabii ki her şeyimi geliştirmem gerekiyor. Her yönden daha iyi olmaya çalışıyorum. O yüzden buradayım zaten ben de.
Myself for this game.
Şehirle ilgili şunu ifade edebilirim. Doğrusunu söylemek gerekirse çok fazla şehrin içerisinde yürüme ya da şehirde dolaşma fırsatım olmadı. Ama görebildiğim kadarıyla manzaranın çok güzel olduğunu, iyi bir şehir olduğunu söyleyebilirim size. Ama tekrar bahsettiğim gibi antrenmanlardan dolayı, çünkü çok kısa bir süre içerisinde maç oynayacağız. Ben de olabilecek en hızlı ve iyi biçimde kendimi maça hazırlamak istiyorum. İyi konsantrasyonla maça hazırlanmak istiyorum. Çok fazla gezme fırsatım olmadı ama gördüğüm kadarıyla iyi bir şehir olduğunu söyleyebilirim.